Arkadaşlar tekrar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Daha önce biber tohumu ekmiştik. Şimdi ise maydanoz ekimi yapacağız. Şu şekilde de göstereyim tohumlarımızı. Şimdi normal bildiğimiz toprağımızı saksımıza koydum. Biraz nemlendirdim. Benim topraklarım kuru olduğu için. Daha sonra biberde de yaptığımız gibi elenmiş toprağımı nemlendirdim. Alt tarafı normal toprak olabilir arkadaşlar. Fakat böyle üste doğru çıktıkça elenmiş toprak kullanırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Ben şimdi bu toprağı şu şekilde elenmiş toprağımızı da alt kısmına yayıyorum. Her tarafına bu şekilde yayıyoruz. Evet, şimdi şu şekilde bir düzleyelim. Tamamdır. Şimdi tohumumuzu şu şekilde serpeliyoruz. Bu arada bunların çimlenme süresi birazcık daha uzun oluyor. Eğer saksıyı ev içerisinde bir bölgeye alma imkanınız olursa daha öncesinden de veya istediğiniz zamanda da ekebilirsiniz. Şu şekilde saksımızın her tarafına yayıyoruz.
Ektiğimiz tüm tohumlar maydanozda çıkmayacağı için bol bol yapabiliriz. Evet, biraz da şu bölgeye. Unutmuyoruz, elenmiş kum kullanmamız tohumların rahat çıkması açısından çok iyi oluyor. Evet. Şu an ben bu paketimin nereden baksanız saksıya yarısını kullandım. Daha küçük saksılar tercih ederseniz 3-4 parçada da kullanabilirsiniz bir paket tohumu. Hemen göstereyim. Bu kaç gramlık? 25 gramlık. Ortalama 30 gün içerisinde de ilk filizlerini verecek. Şimdi tohumlarımızı bu şekilde ektikten sonra şu şekilde de üzerini ince bir tabaka halinde yine elenmiş olan toprağımı ve nemlendirilmiş olan toprağımı gözükmeyecek şekilde tohumlar, fakat çok da kalın olmadan bu şekilde kapatıyorum. Ortalama yiyebileceğimiz boyuta maydanozların gelmesi birkaç ayı, yani 60 gün gibi diyebiliriz. 2 ayı bulacaktır. Şöyle tekrar kontrol ediyorum. Tohum gözüken yer varsa onların üzerinde kapatıyorum. Zaten elenmiş toprak olduğu için siz suyu verdikçe birazcık daha kendini toprak toparlayacaktır. Az mı koydum, çok mu koydum diye tereddüt içinde kaldığınız zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. Çok koymanızın zararı olmayacağı için sadece bir miktar, bir hafta 10 gün kadar suladıktan sonrasında tekrar birazcık toprak üstüne ekleyebilirsiniz. Yine elenmiş toprak olacak. Bu tohumlarımızın rahat bir şekilde çıkmasını sağlayacak. Evet. Şu an bu toprağın yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Ve elimle de şu şekilde çok bastırmadan düzelttim.
Eksik kalan yerleri de böyle kesinlikle tamamlayın. Çünkü oralara da tohumlar ektiğimiz için toprağı az olduğu zaman kökü fazla güçlenmeyecektir. Şimdi de yine can suyu dediğimiz ilk suyunu şu şekilde spreyleyerek ve bir ay boyunca sadece sprey şeklinde su vererek bu şekilde sulamaya devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımız yakında olacak. İnşallah önümüzdeki hafta tohumdan domates ekmeği yapacağız. Evet, can suyunu da verme işlemimizi tamamlamış bulunmaktayız. Umarım iyi hasatlar olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.